Üniversiteyi inşallah kazanacaksınız. Bizim bir uygulamamız var. Üniversitede okuyan, Gaziantep'li daha doğrusu Şahinbeyli'yi ikamet eden ve Türkiye'nin neresinde olursa olsun, hangi şehirde üniversite okuyorsa okusun, biz onlara eğitim desteği veriyoruz. Bu destekten sizler de faydalanacaksınız. Eminim ki sınavı kazanacaksınız. Acaba ben kazanırım diye içinde şüphe duyan var mı? Evet, çok az. Bir, iki, üç kişi, birkaç kişi. Bakın arkadaşlar, hayatın sırrı şu. Acaba ben yapabilir miyim diyorsanız yapamazsınız. Kendimize güveneceğiz. Bakın Türkiye'de artık bu noktada. Eskiden şöyle bir şey vardı. Ya biz yapamayız. Batılılar yapar, şu yapar. Hayır. Şu anda biz Batılılardan birçok şeyi çok daha iyi yapıyoruz. Şahin gençleri bir harika. Hakikaten. Ben öyle. onları çok seviyorum belli. Onları nasıl sevdiği çok belli başta <laughs> Arada bir gönül bağımız var. <laughs> ben gençlerimize buradan başarılar diliyorum. Sizleri gençlerimize baş başa bırakıyorum. Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun. Selamlar, merhabalar Gaziantep. Nasılsınız? <laughs> Maşallah ya. Ne güzel. Hocam internetle bizim nasıl bağlantımızı kurdunuz Söyleyeyim Şu anda bu seminerde ya da Buradan çıktıktan sonra Gaziantep'in en iyi okulunda da olsanız, en iyi matematikçiden çok güzel bir kursta ders de alsanız, eğer sizlerdeki internet açık değilse. Yani "Hocam ben değişime hazır değilim." ya da "Ben iki ay sonra ya da ilk yılımda gitmek istemiyorum." ya da umutsuzum gözüyle bakıyorsa, değil burada 5 taktik, 55 taktikte duysanız değil 5 video 55 tane arka arkaya video da izleseniz iddia ediyorum hiçbir işe yaramayacak. Bu kadar ne söylüyorum. Arkadaşlar ister kabul edin ister etmeyin. Geçen yıl AYT matematik nasıl zorladı? Mevzu tayfa hatırlıyorsunuz değil mi? Geçen sene sınav anında sayısaldan işlerle geçen olmuş mudur sizce? Oldu oldu bayağı bir baktım <laughs> yok yok bu iş olacak gibi değil. Bari şimdi değil işte bunu çok önceden belirlememiz lazım bizim. Kural neydi? Bir deyince tamam mı? Sana dikkat hatası niye yapıyorum? Al. Sessizlik rica ediyorum. Harikasınız. Başlıyorum. Üç. iki. <laughs> Dur. Şu şıkları biraz kapatabiliriz. Evet. Seyirci şıklarına. Tam bir dediğim anda. Şahin Bey. Hazır mıyız? Herkesin son yine teşekkürler. Alışsa sergiye gelişiniz. Çok teşekkürler. Ben de tarif ediyorum. yere. Ama ayetin olur böyle 70'lere, 75'lere doğru biraz zorla. Çünkü olur da TTT bizi aşağı düşürürse o açığınızı kapattırmamıza izin vermez ama abi. Burada burası mı çekilmiş? Evet. evet. Fotoğraf çekimi bitti. Dersi sorma. Yine burada. Evet. Evet. Ne zaman artık acaba? <laughs> evet. 35'lerde sayısal.